Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Çağlar. Bugün sizlerle birlikte bir arkadaşımız, bir kardeşimiz C S'yi nasıl yüklediğinizi söylemişti. Şu, bakın şu olana gireceksiniz. Sonra buraya C S G O bir nokta altı yazacaksınız. Sonra bu Counter Strike olanını yün, indireceksiniz. Dı dı dı. Bu uygulama indirildikten sonra da <clears throat> bekleyeceksiniz. Dı dı dı. Evet, bu videoyu <clears throat> o nasıl kurdun diyen arkadaşımıza göndereceğiz. Herkese online bir şekilde oynayabilirsiniz. Bunun için silmiştim. Şu anda da geri indiriyorum. Sırf sizin için bu, bunu silmiştim. Şimdi de geri indiriyorum. Herkesle oynayabileceğiniz bir şey. Sonra da içine kuracaksınız. Bunları izin verin diyeceksiniz. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. C S bir nokta altıyı nasıl kurduğumu da gösterdim. Kardeşimiz görsün. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bye. Bye.